Çocuklar merhaba. Fen bilimleri dersimiz çevremizdeki varlıkları tanıyalım ünitemiz kapsamında canlı ve cansız varlıkları tanıyalım. Çevremizde birçok varlık vardır. Bu varlıkları belli özelliklerine göre canlı ve cansız varlıklar olarak sınıflandırabiliriz. Bir varlığın canlılık özelliğine sahip olması için aşağıdaki 7 özelliği bir arada bulundurması gerekir. Büyüme ve gelişme. Canlılar genellikle belli bir büyüklüğe ulaşınca büyüme ve gelişmeleri durur. Bazı canlıların gelişimi ise bitkiler yaşam boyu devam eder. Beslenme. Bitkiler kendi besinini kendileri üretir. İnsanlar ve hayvanlar dışarıdan hazır besin alarak yaşamlarını sürdürürler. Hareket. İnsanların ve hayvanların aktif hareketleri varken bitkiler sınırlı oranda hareket ederler. Çoğalma. Her canlı neslini devam ettirmek için çoğalır. Canlıların çoğalma şekilleri birbirinden farklıdır. Solunum. Bütün canlılar farklı şekilde de olsa solunum yaparlar. İnsanlar solunum yaparken akciğerlerini kullanırken balıklar solungaçlarını kullanır. Boşaltım. Canlıların vücutlarında biriken zararlı maddeleri dışarı atmasına boşaltım denir. Örneğin bitkiler yaprakları ile boşaltım yaparlar. Uyartılara tepki verme. Canlılar çevrelerindeki olaylara farklı şekilde tepki verir. Bazı bitkiler dokununca yapraklarını kapatarak tepki verir. Küstüm çiçeği gibi. Bitkilerin yaşaması için hava, su, ışık, toprak ve uygun iklim koşullarına ihtiyaç vardır. Bazı bitkiler bir yıl içerisinde büyür, gelişir ve ölür, domates gibi. Bazı bitkiler ise çok uzun yıllar yaşar, ağaçlar gibi. Şimdi de etkinlik yapalım. Görseldeki canlı ve cansız varlıkları ayıran özellikleri tabloya yazalım. Papatya, uğur böceği ve bir insan. Diğer gruptaki varlıklar bardak, kitap ve top. Özellikleri: bitkiler, böcekler, hayvanlar ve insanlar yani canlılar büyür ve gelişirler, beslenirler, hareket ederler, çoğalırlar, ürerler yani, solunum yaparlar, boşaltım yaparlar, uyarılara tepki verirler. Cansız varlıklar ise büyümezler, gelişmezler, beslenmezler, herhangi bir kuvvet olmadan hareket edemezler, çoğalmazlar, solunum yapmazlar, boşaltım yapmazlar, uyarılara tepki vermezler.
Canlı varlıklara örnek vermek istersek kelebek, ağaç, insan bu örnekler çoğaltılabilir. Cansız varlıklara 3 tane örnek verirsek dağ, deniz, hava ve birçok örnek verilebilir.